Merhaba canım, hoş geldin sevgili akrep, nasılsın, iyisin? Yeni bir bakımla karşınızdayız. Geldik, oturduk, bakıyoruz. Evet, fal dinlemek isteyenler, kahve falını dinlemek isteyenler buyursun gelsin. Araya parazit yapanlar sözüm meclisten dışarı çıksın. Peki başlıyoruz. İyi niyetli, güzel kalpli faldaşlarımıza gelsin bu fal. Fal izlemek isteyenler doğru adresiniz burası. Peki senin böyle aradığın ne? Denizde eğilmişsin, bir şeyler arıyorsun. Kaybettiğini düşündüğün bir parçan var. Eksilen bir şeylerden mütevellit böyle bir araman var. Ama aradığın şey burada. Tepende zaten. Senin şu eğildiğin yeri tepende zaten. Sen nereye bakıyorsun ben onu anlamadım. Yani bir şey kaybetmemiş de olabilirsin. Nitekim bu yukarıda geldiği için. Özellikle A, E, R, F, I harfi olan bir şey arıyorsan o zaten senindir. Sıçrayışların var, haberler. Ufak bak, ufak ufak, ufak ufak, ufak ufak haberler. En büyüğü de sona saklı. Daha yaşanacaklar var. Bir hep ben sizi ne gördüm biliyor musunuz? Yüzüyor gibi. Hep bir yerlerde yüzüyor gibi çıkmışsınız. Tabii bu tatildir ama ben onun haricinde bilindiğin dışına çıkarak yorumluyorum. Evet, hep bir yüzüyorsunuz gibi dedik. Burada da işte böyle bir şeyler yakalayıp yüzmeye devam ediyorsun. Üstündeki civcivini görüyorsun. Odaklasın. Üstündeki civcivin sevindirici müjdeli haber, sürpriz haber. Sen biraz savrulmuş da olabilirsin. Yüzüyorsun ama nereye yüzdüğün de belli değil. İşte o yüzmeler, o dalmalar biraz derine dalma enerjisini ve dipte olmayı da gösterir. Ama o civciv bak tam göğüs bölgene gelmiş. Kalbini ferahlatıcı bir haberden mütevellit geliyor. Baktığımız zaman koca bir kalp yakalamışsın. Kalpli balık, kalpten balık.
İşler iyiye gidiyor. Tabii bu şekilde bir balığın gelmesi diplomaside başarı da demek. Ee, küçük detayları önemsemeden kalpten gelen sezgilerle, duygularla sorunları çözmekte demek. Fakat sen öyle bir <clears throat> eğilmişsin ki bu kalbin üzerine. Gerçekliği olan bir şey mi bu önüne gelen yoksa değil mi? Bak bakıyorsun. Eller arkada. Eğilmişsin. Şurada. Ellerin arka. Kalbin üstüne eğilmişsin. Bu gerçek midir diyorsun ya. Bakıyorsun. Sen bile bu bulduğun, gördüğün şeye inanamıyorsun. Böyle bir bakıyorsun. Evet, burada dediğimiz gibi biraz tereddütte kalmış gibisinde dedik. Ee, yani başarılarına başarı da katacağın güzel bir kısmet ayağına düşüyor. Şimdi şurada öyle bir şey açmışsın ki bir sepet, yukarıdan bir yardım bekliyorsun. Yukarıda da şey hazır. Yardım diyelim, hazır diyelim inşallah. Yani şöyle. Bak yukarıdan düşecek yıldızlar var sepetinize, şu sepetinize. Boşta tutmuyorsun ama tabii ki hani e, mesafesi var sepetle yukarıdakilerin. E bu da demek oluyor ki biraz belki vakti var olayın. Biraz vakit, biraz sabır gerektiren meselelerin var. Ama sepeti boşa tutmuyorsun. Çünkü zaten yıldızlar star enerjini destekliyor. Böyle. Kardeşler arası veya dostlar arası çatışmalar bitebilir. Uyumlu ortamlar çıkmış. Dost kaybı yaşıyorsan veya bir şeyden dolayı yalnızlık yaşıyorsan bunların yani e, o yalnızlığın getirdiği duygusallıklar da olabilir. Tekrardan o kişileri hayatında görecek gibisin ve bundan dolayı da sevinç duymak, mutlu olmak var. Bir ex partner, ex artık eşin mi? Böyle bir şey gelmiş yansıma. Karanlıktan çıkan bir el. Bak buradan karanlıktan çıkan ve size dokunmak isteyen bir el var. Tabi burada geçmişine yaklaşarak birçok konumu halletmen görünüyor. Peki. Şöyle bir bakalım.
İkilem çıktı. Yani bir ikilem bak, bir bu tarafta bir bu taraftasın. Kararlarını dikkatle tart, değerlendir. Yani zihinsel bir bulanıklık, belki yön yitimi, karışıklık varsa bunlardan çıkacaksın. Ee, yanlış yönlerde faaliyetlerde bulunuyorsan artık bunlar bitiyor. Ee, sadakatsiz gelen bazı kimseleri hayatından çıkarıyorsun. Ve hareket, yani hareketlerinizi sınırlandırıcı bir şeyler varsa artık her neyse o, ihtiyaç duyduğunuz o canlılığı hayatınıza getirecek birçok kısmet var. Ya zıtlıklar da olabilir ama burada bak bu insanlarla denge halindesin. Birazcık rutinlerin kalkacağı zamanlardan geçiyorsun. Görünenler bunlar bak. Şöyle yüz yüze geldiğin hep insanlar var. Kucağına aldığın bir insan var veya seni kucağına alacak bir insan var. Yani bu tabii gerçekten kaldırma olmayabilir. Yani seni taşıyabilecek bir insan anlamını taşıyor. Kendinize biraz bak, yaralı yorgun bir insan gibi de güç bulmak var. Birine destek çıkmak, yardımcı olmak var. Kendinize iyi bakın. Yorumlara davet ediyorum. Hoşça kalın.